Tekirdağ Kom Şube Müdürlüğü tarafından silah ve mühimmat kaçakçılığı suçuna yönelik Çorlu, Süleymanpaşa ve Muratlı'da eş zamanlı düzenlenen operasyonlarda 10 kişi gözaltına alınırken evlerde yapılan aramalarda ise çok sayıda silah ve mühimmat ele geçirildi. Yaklaşık 6 aylık teknik ve fiziki takibin ardından önceki gün operasyon için düğmeye basan ekipler şüphelilerin evlerinde yaptıkları aramalarda çeşitli çap ve markalarda 23 adet ruhsatsız tabanca, 178 adet fişek, 13.600 TL sahte para, 2 adet av tüfeği ve 60 adet av fişeği ile çok miktarda çeşitli silah aparatları ele geçirildi. Emniyetteki işlemlerinin ardından geniş güvenlik önlemleriyle adliyeye sevk edilen şüphelilerden 6'sı tutuklanarak cezaevine gönderildi.